Bir yerlerde gizleniyor, saklanıyor. Ulaşmak istedikçe daha da bir kaçıyor sanki. Elinde mi ki hey akıllı? Zannediyor musun? Sen istedin diye olacak. Bilmez misin o istedi mi seninle olacak. Yorulmaz mısın? Usanmaz mısın sen? Anlamaz mısın? Görmez misin? Bak artık. Açıklamaya çalışınca belirsizleşirsin. Gör artık. Ne diye oradan oraya savrulursun? Saklandığı yeri gösterirse ne olacak sanırsın? Sen ferah tut içini, korkma er veya geç. Artık sen de anlarsın. Avunursun yok yere artık. Kendin yaptın sanırsın, sadece hizmet edersin artık. Zamanı muamma er veya geç. Çıkacak ızdırabın huzuru artık.